iki bin yirmi dört yılı Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ilk toplantısına hoş geldiniz.
Başlayalım.
Net on bir bin dört yüz iki lira olan asgari ücret yeni yılda ne kadar olacak? İşte bu sorunun yanıtını bulmak için taraflar pazarlık masasında buluştu.
Milyonlarca kişinin merakla beklediği yeni asgari ücret için nefesler tutuldu. Maraton resmen başladı. Taraflar ilk toplantı için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda bir araya geliyor.
Temel hedefimiz işçi ve işverenlerimizin mutabakatıyla asgari ücreti tespit etmektir.
Toplantı için önce işveren tarafı TİSK geldi bakanlığa, ardından işçi tarafı göründü kapıda, bu kez dört farkla.
Türk İş bu yıl ilk kez dört işçiyi masaya davet etmişti. İşte o işçiler Çalışma Bakanlığı'na geldiler ve Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplantısına katılacaklar.
Masanın başına Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan oturdu. Bir tarafına işçi, bir tarafına işveren temsilcilerini aldı. Saatler on üç otuzu gösterdiğinde başladı ilk toplantı. Bakan Vedat Işıkhan zam oranını belirleyecek kırmızı çizgileri saydı.
Çalışanlarımızın gelirlerini enflasyona ezdirmeyecek, istihdamı koruyacak ve artıracak en makul noktada belirlenmesi için çalışacağız.
İşverene verilen destek için de yeni düzenlemelerin sinyalini verdi.
Bugüne kadar nasıl hem çalışanlarımızı hem de işverenlerimizin yanında olduysak, bugün de yine aynı hassasiyetle hareket edeceğiz.
Devletimiz tarafından istihdamın korunması ve artırılması için verilecek desteklerin de bu dönem için oldukça kıymetli olduğunun farkındayız.
İlk toplantıda rakam konuşulmadı, sadece üstü kapalı çerçeve çizildi.
İşçi arkadaşlarımızın görüşlerini orada sordular. Görüşlerini arkadaşlarımız sundu. Herhangi bir ücret konusu görüşülmedi.
Bakan Işıkhan yıllık yüzde altmış beşlik enflasyon tahminine dikkat çekti.